Kıymetli arkadaşlar, şimdi tekrardan merhaba. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi altı Asuva Savunma Sanayi, Asuva Dedektör'ün ürettiği bir yeraltı görüntüleme cihazını sizlere burada hem aksesuarlarını hem de özelliklerini anlatıyor olacağım. Cihazımızın ismi Proton V dört. G P S destekli, koordinatla hedefi belirleyebilen yüksek hassasiyetli sensörlere sahip bir cihazımız. Adımlama sistemini esas alarak geçtiğiniz yeri kıymetli arkadaşlar anlık veya hafızaya alarak görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki daha önceden kullanılan cihazlarımız vardı, yeraltı görüntüleme sistemleri. Bunlar Refleksiyon üç D yazılımını kullanıyordu. Bu arada Refleksiyon üç D yazılımı da güncellendi. Hem G P S desteği aldı. G P S desteğiyle de çekim yaptığınız yeri anlık olarak P C'de görebilirsiniz. P C'deki yazılımımızda Refleksiyon üç D. Proton V dört bulunan mevcut sensörleriyle dört adet Hyper sensöre sahip. Görüldüğünüz gibi üzerinde dört Hyper sensörle hem anlık hem live scan, canlı görüntü, serbest tarama dediğimiz görüntüyü yapabilir ve istediğimizde adım adım tarayarak P C'ye görüntü aktarabiliriz. Hyper sensörlerle V dört cihazımız yirmi beş metre derinliğe kadar rahat bir şekilde ulaşabilir. En küçük görüntüleyebileceği cisim ise sekize sekiz çapında olması gerekir. Tüneller, geçitler, efendime söyleyeyim, diğer arkeolojik çalışmalarda da kullanıma müsaittir. Bir arkeologların da cihazı sayılabilir. Duvarlar, yapılar gibi oluşumları görebilir. Diğer taraftan gömülü bulunan demirli veya demirsiz cisimlerin tespiti üzerinde de hem sesli hem görsel hem canlı yayın açısından cihazımız görüntü alma kapasitesine sahiptir. Diğer taraftan kıymetli arkadaşlar, tabii ki Proton V dört en gelişmiş iki bin yirmi altı yılının en gelişmiş noktasal görüntüleme cihazlarından biridir. Burada Proton V dördü birkaç saatte anlatmak mümkün değil. Proton V dört her bir algılayıcı sensörü, her bir algılayıcı sensörü karbon fiber gövdeye yerleştirilmiş, içinde donanımları yerli ve milli şekilde oluşturulmuş yüksek hassasiyetli sensörlerdir. Bugüne kadar üretilmiş olan cihazlarımız arasında ve dünya literatüründe üretilen cihazlara kıyasla, tabii kıyaslanamaz, çok farklı özelliklere sahip, çok hassas ve milimetrik ölçüm hassasiyetini esas alarak kıymetli arkadaşlar üç boyutlu olarak tarama yapabilir. Ve metal